Sevgili kardeşlerim, kıymetli dostlarım, sizlere hayatın içinden ibret dolu bir yaşanmış hikayeyi anlatacağım. Hepimizin ibretine, ders almasına vesile olmasını ümit ettiğim bu hikayemize geçmeden önce sizlerden istirhamım videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. En deli dolu çağlarını zina ile geçirmiş, Rabbini genç bulmuş biriydim. Kainatın güzelliklerini yeni yeni fark ediyor, imanın esaslarını yeni yeni öğreniyordum. Bir gün kapanmaktan mevzu açıldı gittiğim bir sohbette. Ayetler ve hadisler fazlasıyla ikna etmişti beni. Lakin çevrem kesinlikle karşı çıkardı bu duruma. Biliyordum. Nefsim de hazır değildi daha. Sohbet çıkışı uzun uzun düşündüm bu mevzuyu. Hayır diyordu içimdeki ses. Hayır. Daha gençtim hem. Bu düşüncelerle yolda yürürken ayağım taşa takıldı, düşüverdim. Of, Allah kahretsin. Üstüm battı, misafirliğe gidecektim diye söylenirken sokağı döner dönmez kulaklarımda bir deprem etkisi. Aman ya Rabbi, o ne kazaydı. Birden of sözümü şükre döndürdüm. Beni orada oyalatan Rabbime hamdolsun dedim. Tokat gibi indi yüreğime gencim düşüncesi. Çünkü hemen karşımda bir kaza olmuş, on iki yaşında bir çocuk bir arabanın altında hayata veda etmişti. Ne babası gitti yanına ne de annesi. Yalnız başına hayatını bıraktı ve gitti yanında hiçbir şey götüremeden. Oysa gençti, çocuktu ve on iki yaşındaydı. Bir hafta sonra çok heyecanlıydım. Yarın sevdiceğimin yanına gidecektim ve ilk defa başörtüsü takacaktım. Sevinecekti, mutlu olacak, bana tebessüm edecekti. Yani ben öyle sanıyordum. Fakat hiddetlendi, nefsimi zaten ikna etmem zordu. Şimdi bir de bu engel çıktı karşıma. Şeytan, ah şeytan, bu senin yarimin üzerinde oyunundu. Pes etmem dedim, bıraktı beni. Sildi birlikte geçen dört senemizi. Ağladım, çok ağladım ama biliyordum, imtihandaydım.
İki sene sonra artık namaz kılmaya da başlamıştım. Ailem tarafından bir baskı vardı açılmam için. İbadetlerimi yerine getirmemem için ama yılmayacaktım. Çünkü gittiği sohbetlerde ashab-ı kiramın hayatlarını da öğrenmiştim. Öğrenmiş ve imrenmiştim. Mus'ab gibi paradan, puldan, anadan vazgeçerdim de Rabbi terk etmezdim. Terk edemezdim. Toprağa karışacak, güzelliğini yitirecek şu bedeni Rabbim nasıl istiyorsa, sahibi nasıl istiyorsa öyle giydirirdim. Her uzvum madem secdede Allah demek istiyor, vazgeçmezdim, vazgeçemezdim. Üç sene sonra artık özgür sayılırdım eşimin yanında. Rahmani sebepler vasıtasıyla tanışmış, ailem istemese de evlenmiştim. Ve tarif edilemez bir duyguydu balayımız. Herkes hani niyetinin umre olduğunu söyler de Marmaris'e, Fethiye'ye gider ya, biz öyle yapmadık. Evlilik sonrası ilk ziyaret ettiğimiz ekber olan Rabbimizdi. Giderken pek yanmıyordum aslında şimdiki gibi. Daha önceleri duymuştum. İlk edilen dua kabullük bulur Azze ve Celle olan Allah'ın katında diye. Türlü türlü fikirlerle girdim Harem-i Şerif'e. Başımı yerden kaldırışım, Kabe'yi ilk görüşüm. Ben ne dua edecektim ki? Burası cennet miydi? Ben burayı görmekle şereflendim ya, Allah'a sevgili miydim? Ah Ravza, gül kokulu Ravza, Hazreti Muhammed senin bağrında mı şimdi? Ben hiç öyle yanmadım ki. Dört sene sonra onunla karşılaştım. İçler acısı bir hali vardı. Başımı öne eğip hızlıca uzaklaşmak istedim. O sokaktan kaçmak istedim. Seslendi. Bir dakika dedi. Emin ol, rahatsız etmek değil niyetim. Ve gözlerimden yaş damlamasına, hamdime vesile olacak şu konuşma geçti aramızda.
Sen, sen beni seviyorsun değil mi dedi. Ben evlendim. Duymadın sanırım. Yok yok, o manada demedim. Kardeş olarak seviyorsun ve bana dua ediyorsun değil mi? Evet, elhamdülillah. Peki sen Umre'ye veya hacca gittin mi dedi. Evet, geçen sene gittim. Hamdolsun. Hayırdır deyince dizlerinin bağı çözülmüştü. Yere çöktü ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Affet ya Rabbi. Affet ya Rabbi diyordu. Şaşkınlıkla izliyordum olanları. Hayırdır, ne oluyor? Sana benden vazgeçip başörtüsünü seçtin diye kin doluydum. Eşinle aranı bozacak, benden vazgeçtiğine pişman edecektim. Bir gün nasıl anlatılır ki? Seni gördüm. Kabe'deydin. Bembeyaz bir elbise vardı üzerinde. Ağlaya ağlaya bana dua ediyordun. Rabbim kötü biri değil, ona gerçekleri göster diyordun. Sonra arş-ı âlâ titriyordu. Yeryüzü meleklerin aminleriyle sarsılıyordu. Herkes tepkisizdi sanırım. Sadece ben duyuyordum. Cennetin kapısında buluyordum sonra kendimi. Bir melek tutuyordu elimi. Bak, şuraya bak diyordu. İyi bak. Geceleri efkar dağıttığın, rahatladığım dediğin yerlere benziyor mu hiç? Şu altından ırmaklar akan köşkler var mı meyhanelerde diyordu. Sonra, sonra ayağımda pranga. Dur diyordum, sürüklüyordu beni azap meleği. Kilometrelerce uzaktaydım ama hissediyordum ateşi. Derken biri dürttü beni, kardeş dedi. Otobüs son durağına geldi. Gözümden bir damla yaş aktı. Evet, evet hatırlamıştım. İlk ettiğim dua onaydı. Beytullah'ta. Ne kadar haramda dolaşmış olsak da birlikte uyanmıştık. İkimiz de. Peki siz kardeşlerim, siz o hanımefendinin yerinde olsaydınız, Beytullah'ı görünce sahi siz ne isterdiniz? Kime dua ederdiniz? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazın, birlikte okuyalım inşallah. Allah'a emanet olun.